Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci Candemir. Bilmeyenler için prematüre bebek ailelerine danışmanlık ve eğitim isteği sağlamaktayım. Bugünkü videomda sizlere çokça gelen sorulardan biri olan prematüre bebekle ilgili kullanılması gereken araç ve gereçler, yürüteç, kanguru askısı ya da hop hop dediğimiz evdeki kapı arasına asılan askılar veya bunun dışında oyuncak seçimi ya da yatak seçimi ile ilgili pek çok soru geliyor. Bunlara kısa kısa bugün cevap vermek istiyorum. Öncelikle en sık gelen sorulardan birisi yürüteç. Maalesef yürüteç hiç önerilmiyor. Sadece prematüre bebeklere değil, zamanında doğan bebeklere de hiç önerilmiyor. Pek çok nedeni var bunun. Yürüteç yürümesini kolaylaştırır gibi ya da bizim iş yükümüzü hafifletir gibi gelse de aslında bebeğin gelişimi için çok olumsuz etkisi bulunmakta. Dolayısıyla ayrıca da çok tehlikeli. Kesinlikle prematüre bebeklerde yürüteç önerilmiyor. Detaylarına, nedenlerine, niçinlerine cevap arıyorsanız kitaplarımda detaylı bir şekilde fizyoterapist görüşleriyle yer verdim. İkinci gelen soru kanguru askısı dediğimiz annenin, ebeveynin, babanın önüne takılan ve bebeğin içine giydirildiği, bunun çeşitli tipleri var. Bazıları bez gibi sargı şeklinde. Bunları da ne yazık ki önermiyoruz. Biliyorum bunu çok arzu ediyor anneler, babalar bağlanmak için. Ben de bunlardan biriydim. Ancak prematüre bebeklerimizin kas gelişimi, kemik gelişimi ve en önemlisi bu kangurunun içerisindeki pozisyonu biz çok kontrol edemediğimiz için omurga açısından istenmeyen bir asimetri bir pozisyon doğabileceği için yine bu askıları önermiyor uzmanlarımız. Dediğim gibi daha detaylı bilgileri kitaplarımda bulabilirsiniz. Yine kapı arasına asılan askı şeklinde bebeğin zıplayabileceği, hop hop askı denebilecek bu tarz bir üründe aynı sebeplerle önerilmiyor. Gelelim araç gereç seçimine. Evdeki yatakla ilgili çok soru geliyor. Bebeklerde genel olarak yumuşak bir yatak kesinlikle tercih edilmemeli. Sert zeminli bir yatak yeterli olacaktır. Burada çok maliyetli yataklara gitmenin de çok anlamı yok. Sert, orta sertlikteki bir yatak işinizi görecektir. Burada çok önemli bir unsur, yatağın içerisinde nazar boncuğu ya da bir altının getirdiği yanında bir iğneli çengelli iğne ya da peluş bir hayvan ya da başka küçük kırlentler ya da yastıklar ya da herhangi bir oyuncak bulunmaması yine çok önemli. Yatak dümdüz olmalı. Çok ince bir yastık, yastığa da gerek yok esasında. Yeterli olacaktır. Bu da yine çok gelen sorular arasında olduğu için buna da yer vermek istedim. Bir başka soru banyo sıklığı. Temel bakımla ilgili çok detaylı bilgi verdim kitaplarımda ama banyo sıklığı da yine ailenin kendi tercihine bağlı. Benim tercihim, benim doğrum haftada 2 kez yeterli olacağı yönünde. Ancak sizin buna elverişli bir ortamınız vardır, hava çok sıcaktır ve bebek bundan çok hoşlanıyordur. Her gün de yıkayabilirsiniz. Ama normalde bebeğin teni de çok hassas olacağı için her gün her gün şampuanın değmesini çok tercih etmiyoruz.
Bununla birlikte zaten ilk günlerde anne baba için uyum çok zor oluyor ve yıkamak bir heyecan unsuru oluyor. O nedenle ilk haftalarda haftada 2 kere yıkamanız yeterli. En iyi banyo en kısa süren banyodur. Bir şarkı rutini oluşturabilirsiniz. Artık akıllı cep telefonlarımıza müzik açmak çok kolay. Bir müzik parçası başlayıp sonlanana kadar aşağı yukarı 3 ile 4 dakika arası bir banyonun tamamlanması en doğru süredir. Çünkü banyo sırasında bebekte ısı kaybı olacağı için, kalori harcayacağı için bu bebek için daha sonrasında yorucu olabilir. Özellikle ilk haftalarda, ilk aylardaki eve geliş süresinden sonra bu önerimiz geçerli. Banyo işleminden hemen sonra güzelce kurulamak, gerekli olan nemlendirmeyi sağlamak yine tembel bakım arasında önerdiklerimizden birisi. Ben bir sonraki videomda evdeki genel bakım sırasında uygulanmasını, gelişimsel açıdan destek sağlayacak uygulanmasını önerdiğimiz masaja yer vereceğim. Bundan önceki videolarımda gaza yönelik masajdan bahsetmiştim. Onları diğer videolarımda bulabilirsiniz. Bunun dışında videoların da süresini çok uzun tutmak istemiyorum çünkü uzun videolar da izlenmiyor. Araç gereç seçiminin içerisine bir de oyuncak seçimini koyabiliriz. Kendi düştüğüm bir hatadan daha önceki videolarımda söz etmiştim ama yine yer vereyim. Prematüre bebekler özellikle ilk 3 ay çok hassaslar. Uyaranlara karşı çok yorgun düşebiliyorlar. Bu nedenle işte sesli, ışıklı, birden çok uyaran veren oyuncakları çok tercih etmemenizi öneriyorum. Aslında 3 aya kadar hiçbir oyuncağa gerek yok. Aileler bu konuda hevesli olabiliyor biliyorum ama en güzel oyuncak sizin sesiniz, sizin güler yüzünüz, söyleyeceğiniz şarkı, anlatacağınız hikaye, dokunuşlar. Dediğim gibi masajların burada çok büyük terapik bir önemi var o bağın oluşmasına ve bebeği rahatlatmakta. Bunlara yer verebilirsiniz. Zaten ilk 3 ay bebeklerden bizim beklediğimiz uyuması, düzenli beslenmesi ve tuvaletini, çişini, kakasını yapması. Bu ilk 3 ayda en çok beklenen şey. Dolayısıyla herhangi bir oyuncak önermiyoruz. Daha sonraki aşamalarda evet bir çıngırak, bir tutma hareketi ama bunlar zaman içinde gelişecek. Bazen aileler bu konuda da biraz sabırsız olabiliyorlar. İnci Hanım işte daha henüz bir çıngırak tutamıyor, emziğini tutamıyor diyebiliyorlar. Bunun da bir zamanı var. Önce koldaki savurma hareketiyle kaba motor gelişiyor. Sonra ince motor hareketleri gelişiyor bebeklerde. Bundan da çok detaylı bir şekilde Prematüre Bebek Bakımı kitabımda söz ettim. Kitabın içindeki tüm bilgilere böyle bir 6-7 dakikalık bir videoda elbette yer veremiyorum. O yüzden öneriyorum kitaplarımı okumanızı. Bunun dışında aklıma gelen bir şey var mı diye düşünüyorum. Açık havaya çıkarabilirsiniz. Evet, evdeki aktivitelerle ilgili de çok soru geliyor. Bu noktada Ailelere kanguru bakımı çok öneriyoruz. Kanguru bakımından anladığımız ve tarif ettiğimiz şey annenin babanın üst gövdesi açık olacak. Ten tene temas çok önemli. Bebek giyinik olabilir ama bebeğin dudağı, burnu, çenesi ve teni sizin teninizle temas edecek. Sizin kokunuzu alacak ve o sıcaklığı, kalbinizin atışını, bütün bunları dinlemesi için çok şifa veren bir terapi veren bir uygulama kanguru bakımı. Sadece hastane sürecinde değil. Diğer videolarımda da bundan bahsettiğim için çok detaylarına girmeyeceğim ama oyuncak seçimi içerisinde dediğim gibi en büyük oyuncak sizin huzurunuz, sizin sevginiz ilk 3-5 ayda bebeğinizin gelişimiyle ilgili. Buna da bu videoda yer vermek istedim. Çünkü evde ne tür aktiviteler yapabiliriz diye çok soruluyor. Hikayeler anlatın, hikayeler uydurun. Sizin sesiniz bebeğinize çok iyi gelecektir. Sizin huzurunuz, sevginiz en büyük bebeğinize verebileceğiniz şifa. Siz huzurluysanız bebeğiniz huzurlu olacaktır. Bundan lütfen vazgeçmeyin. Hep ben ailelere eğitimlerimde şunu söylüyorum. Bir prematüre bebeğin en büyük ihtiyacı sizce nedir diyorum. Yanıt genellikle anne sütü şeklinde geliyor. Evet, bu doğru ama birinci ihtiyacı mutlu, huzurlu, sevgi dolu bir anne. Tabii ki sonra anne sütü. Ama siz iyi olursanız bebeğinize iyi bakabilirsiniz. Uçaklardaki anonsları biliyorsunuz. Önce oksijen maskesi size. Ondan sonra siz eğer iyiyseniz bebeğiniz de iyi olacaktır. Bebeğinizi tanımanız, anlamanız, davranışlarını yorumlamanız hep bunlara bağlı. O yüzden annenin iyi olmasını ben çok önemsiyorum. Yazmış olduğum 3 kitapta da hep bu temayı işledim. Annenin o iç sesini dinlemesi, biliyorum erken doğum bu iç sesi bazen örseleyebiliyor. Kendine güvenini mutlaka oluşturması gerekiyor. Kitaplarım buna yardımcı olacağını düşünüyorum. Bu videoların da amacı bu. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere bu şekilde bilgiler ulaştırmaya devam edeceğim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.